Sevgili arkadaşlar, Fiat Extra'dan Hakan ben. Hüseyin arkadaşımızın Nissan Almera 2005 model aracı artık hız sabitleyicisine kavuştu. Hız sabitleyici kolumuz gördüğünüz gibi buraya monte edildi. Bir ekranımız var. Aynı zamanda 7 mod pedal uygulamamız var. Gördüğünüz gibi City mod, Sport mod, Sport Plus mod, Eco mod, Car modu ve Off modu olmak üzere 7 mod var. Biz City modunu tercih ediyoruz. Yine hız sabitleyici modumuz. Yeşil ışığımız yandı. İstediğimiz hıza aracımızı getirmek için sistemimiz aktif oldu. Limit modumuz. Limitlemeye aldığımızda limit modumuz yanıyor arkadaşlar. Sistemimiz limit pozisyonuna geçti ve 30, 35, 40, 45 gibi konumlara göre kendini limitleyebiliyor. Aracımıza şık bir görünüm kazandırdık. Yine tüm hepsini gördüğümüz bir ekranımıza sahip olduk. Gayet güzel, başarılı bir çalışma. Araç sahibine hayırlı uğurlu olsun. Fiatextra.com'u izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bizi takip etmeyi de unutmayın. Bandırma'dan, Gönen'den hepinize selam olsun.